Milletvekili adaylığı yarışına giren Ömer Yurtseven kardeşimize, yoldaşımıza teşekkür ediyorum. Başarılı çalışmalar nedeniyle partimizde olumlu katkıları olmuştur. Yerine yönetimince belirlenip atanan ve genel merkezimizce uygun görülen Sayın Sedat Demirci, Cumhuriyet Halk Partisi saflarında Merkezefendi'nin başı olarak başarılı çalışmalar yapacağına inanıyorum. Ve 17 Haziran seçimlerinde Merkezefendi 30 Mart'ta kaybettiği belediyesini 4-5 milletvekili çıkarmak suretiyle Denizli'de başarı hanesine yazarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleceğini, Cumhuriyet'in geleceğini kurtaracaktır. Bizim parti görevlendirmelerimiz, partideki yönetim kurulları atamaları hep parti demokrasiye uygun olarak yapılmakta olup KPSS sınavına giren çocuklar, gençler gibi bizim partimizde mülakatla atama yoktur. Biz partici demokrasinin ülkeye getirdiği güzelliği ve ülkemizi demokrasisini kuran güzelliği halkımızla buluşturmayı 7 Haziran'da and içiyoruz ve Sayın Merkezefendi ve ilçe başkanımızın emirlerindeyiz Büyükşehir Grubu olarak. Dediği gibi çalmadık kapı, sıkmadık el bırakılmayacak ve şimdiden Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı milletimize hayırlı uğurlu olsun.